Abi merhaba.
Merhaba.
Ee, bugün ne yapıyoruz, bize biraz bahsedebilir misin?
Bugün ne yapıyoruz? Bugün iki adet tiny house montajı yapıyoruz. Bu bizim yaptığımız tiny house'lar piyasada yapılan trapezden farklı. Tamamen ahşap panel ya da fiber sement artı ahşap panelden oluşuyor. Yalıtımlı duvarlar. Tabanda yalıtımı özetlersek tabanda net on santim taş yünü yalıtımımız var. Tavanda yine net on santim taş yünü yalıtımımız var. Duvarlarda ortalama iki ve üç santim yalıtımımız var. Panelin boyutlarına göre değişebiliyor. Bütün taşıyıcı sistem ahşap. Sadece vinçle kaldıracak aparatları metalden yapacağız. Onun dışında bütün karkasımız ahşaptan üretiliyor. Özel bir proje. Şimdi de onun imalatıyla uğraşıyoruz. Doğramalar ve e, kapı alüminyum metal olarak sadece kullandığımız onlar. Alüminyum kapı ve alüminyum hareketli doğrama kullanıyoruz.
Peki abi, bize daha çok müşterilerden şöyle bir e, soru geliyor. İşte çelik konstrüksiyon niye kullanmıyorsunuz? Çünkü hani çelik daha sağlam gibi bir izlenim var. Bu doğru bir izlenim mi?
Şimdi çelik konstrüksiyonun gereği gibi yapıldığında yanlış değil ama kaynakla üretilen bir çelik konstrüksiyon, yani profilleri birbirine kaynatarak üretiyorsanız o doğru değil. Ama somun ve civatayla bağlayarak bir çelik konstrüksiyonu oluşturup onu değişik ürünlerle, diş cephe paneli olsun, fiber sement olsun, ahşap olsun, lambri olsun, o tür ürünlerle kaplıyorsanız o kısmen doğru bir üretim. Ama çeliğin başka sıkıntıları da var. Bir defa manyetik alan oluşturuyor. Çünkü içeride siz elektrik tesisatı dolaştırıyorsunuz. O tesisat bir manyetik alan oluşmasına sebebiyet veriyor. O manyetik alanda sürekli insanlar, birçoğu bunu bilmez, sürekli bir baş ağrısı yapıyor. Aynı iş merkezlerindeki hani e, insanların ayağının, dizlerinin ağrıması, başının ağrımasının sebebi de bu e, manyetik alan. Bir de çelik yoğun şekilde yıldırım çekme ihtimali var. Hani evler için paratoner yapabilirsiniz ama her tane tiny house için de paratoner yapamazsınız. Böyle negatif özellikleri var. Ama şesine uygun olması gereken gibi yapılırsa e, çelik e, konstrüksiyonda sağlam bir konstrüksiyon.
Peki abi, biz burada betopanlar kullandık bazı dış cephelerde, bazılarında tamamen ahşap kullandık. Bu sadece mimari bir tercih mi yoksa bunun başka bir sebebi var mı?
İç cephenin ahşap olması e, tercihen doğru. E, ahşabın görselliğinin yanında en önemli özelliği teneffüs etmesidir. İçeride e, sağlıklı bir yaşam alanı oluşturur.
Dışarıda ise ahşap kullanmak ya da e, fiber sement kullanmak ya da başka bir e, kaplama ürünü kullanmak tamamen e, görsele yönelik bir tercihtir. Tabii ahşap hani bir mobilya görüntüsü olduğu için lüks ve pahalıdır. O ahşaptan geriye doğru işte fiber sement, kenet çatı, metal kaplama, e, bunlar giderek ekonomik üretim konseptini oluşturur. Ama pahalı bir üretim, kaliteli bir üretim yapacaksanız ahşap e, birinci tercihtir. Hele hele bu ahşabı da kaliteli bir ahşap kullanıyorsanız o e, en iyi tercihlerden biridir.
Peki abi bu yapıları kaldırabiliyor muyuz? Yani bunlar taşınabilir diye pazarlanacak büyük ihtimalle. Bunun taşınmasında herhangi bir sıkıntı veya limitleme var mı?
Bunun taşınmasında herhangi bir sıkıntı yok. Çok rahat e, kanca sistemiyle ya da bohçalama dediğimiz kemerlerle vinç kaldırıp kamyonlara koyabilir. Sadece boyda da bir sorun olmaz. En iki kırk, iki kırk beş, iki elli şey küçük kesitler, en büyüdükçe karayolları taşıma yönetmenliğinde sıkıntılar oluşuyor. İşte kamyonun önünde öncünün gitmesi benzer sıkıntılar oluşuyor. Ama dünyada yaygın olarak üç ile üç altmış, yer yerde dört metreye kadar taşınabilen, eni taşınabilen evler yapılmakta.
Peki bunun statik hesabı yapılırken, malzeme seçimleri yapılırken taşınma unsuru göz önüne alındı mı?
E tabii yani e, özellikle bu tür yapılarda tek parça ahşap ne kadar ebadı büyük ola, e, olursa olsun kullanmak e, şey değil, e, güvenli değil. Çünkü bir çatlak sistemi göremediğiniz ya da bir dal sistemi kırılmaya sebebiyet verebilir. Onun için özellikle e, enine taşıyıcılarda e, laminasyon şart. E, lamine edilmiş e, parçalardan oluşur. Örneğin şu üç ayrı parçadır. Yani e, üç ayrı ahşabın e, erkek dişi şeklinde birbirine preslenip lamine edilmesinden oluşur. Bütün çerçeve ve üst çerçeve aynı şekilde yapılmaktadır. Tüm malzemeyi de lamine etmek kaliteyi artırır ama tabii maliyetleri de ona göre artırmak.
Peki abi bu bir test ürünü. Biz gerçek montajda, yani seri üreteceğimiz montajda kaç gün civarında bunun bir adedini montajlarız kaba inşaat olarak?
İç donanımı dahil böyle bir ev iyi bir ekiple iki günde çok rahat. Yani yerinde de montajlasanız aşağı yukarı iki günde, atölye ortamında da montajlasanız bir buçuk gün gibi bir sürede malzeme hazırlığı hariç, imalat hariç montajı yapılır.
Peki böyle yapıların genelde e, hani normal havalarda bir sıkıntısı yok ama Ekstrem şartlarda yaz kış bu ürünü kullanabilir mi müşterilerimiz?
Bu ürünü, yani şu anda bizim ürettiğimiz ürünü yaz, kış, en ağır kış şartlarında bile kullanabilir. Mesela şey görebiliyorsunuz, taş yünü yerleştirecek e, boşlukları tümüyle taş yünde kullanılıyor bu boşluklar. Aynı zamanda elektrik ve su tesisatının da döşenmesi için bu boşluk kullanılıyor. Çatıda da aynı boşluk mevcut. Ee, onun için bunu yaz kış kullanmak mümkün. Çok küçük bir ısıtıcıyla e, bunu ısıtabilirsiniz.
Tiny House montajlarımızın üçüncü günündeyiz. yirmi dört metrekarelik bu iki model. Bu şekilde. Biri de böyle. İnşallah bugün çatıya kadar tamamlanacak. Sonrasında çatı montajına geçeceğiz. Bunlar bizim test ürünlerimiz. İlk montajlarını yaptığımız bir çalışma. Burada montajı hızlandırmak, eksiklerini görmek gibi sonra detay çalışmalarımız olacak. Bunların montajını izlerken umarım siz de keyif alırsınız. İki model arasında bazı farklar var. Bunlardan biri bu modelimiz. Betopanlı olan yüzeyler var. Bunu hem bir mimari tercih hem bir uygulama deneyimi olarak tiny house'larda da denemek istedik. Ev yapımı olarak ekopanel dediğimiz bu yapıları daha önce uygulamıştık ama tiny house'daki sonucunu da gözlemlemek için yaptığımız bir dizayn. Diğer modelimiz ise tamamen ahşap dış duvarlı. Duvarlarımız paneldir. Panellerden oluşmaktadır. Arası taş yünü dolguludur. Laminedir. Geniş karkasların içine yuvalı olarak dizilerek yapılırlar. Normalde tiny house'lar biraz hafif malzemelerle üretilen yapı tipleri. Biz hafif malzemeyle çalışmaya çok alışık olmadığımızdan bu modelde biraz daha ev niteliğinde bir yapının çalışmasını yaptık. Yani yine geniş karkaslar, geçme duvar sistemleri, yalıtımlı paneller ve iyi bir çatı uygulaması şeklinde. Tabanda on santim taş yünü döşememiz var. Duvarlarda beş santimlik taş yünümüz var. Çatıda yine taş yünü uygulamamız olacak. Yani kompakt ama yüksek yalıtımlı bir model üretmeye çalışıyoruz.